Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle doğrusal denklemler konusuna ait L G S çıkmış soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuz, eşit uzunluktaki iki çubuğun birinden sekiz santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısmı iki eş parçaya, şurada belirtmiş arkadaşlar, sekiz kesilmiş ve iki eş parçaya, diğerinden de beş santimetrelik parça kesilerek kalan kısım üç eş parçaya aşağıdaki gibi ayrılıyor diyor. Bu parçalardan birer tanesiyle bir kitabın aynı kenarı aşağıdaki gibi ölçüldüğünde parçalardan birinin uzunluğu kitabın kenar uzunluğundan on santimetre fazla, diğerinin uzunluğu ise on santim ve bir santimetre eksik geliyor diyor. Buna göre kesilmeden önce çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi şurada kitabın uzunluğuna A dersek şu parçamızın uzunluğu A artı on olur. Yani şurada A artı on yazabiliriz her iki parçaya da. Şurada sekiz olduğu için bu üçünün toplamı bize çubuğun uzunluğunu verir. iki A artı yirmi sekiz. Aynı şekilde ikinci şekilde de bakıyoruz. Yine buraya A dediğimizde kitap A ve bir santimetre eksik geldiyse şurası A eksi bir olur. Çubuğun bir parçası. Yerine yazıyoruz A eksi bir. Şurası da beş. Bunların toplamı da yine aynı çubuğun boy uzunluğunu veriyor. Yani üç A eksi üç artı beş de artı iki. Bunlar aynı çubuk oldukları için birbirine eşit. Yani üç A artı iki eşittir iki A artı yirmi sekiz. iki A'yı bu tarafa, ikiyi de sağa attığımızda A eşittir yirmi altı santimetre. Bu bizim A değerimiz, yani kitabın uzunluğu. Ama bize çubuğun uzunluğunu sormuş. Çubuğun uzunluğu şunlardan birine, birinde A yerine yirmi altı yazdığımızda çubuğun uzunluğunu buluyoruz. üç çarpı yirmi altı artı iki, şurası altmış, on sekiz, yetmiş sekiz, iki eklediğimizde seksen santimetre oluyor. Cevabımız B seçeneği. İkinci sorumuz, Zeynep parasının yarısı ile paketi otuz lira olan A marka, diğer yarısı ile paketi elli lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Şunlardan, şunlar parasının yarısı ile.
Yarısı ile A ve B marka mama alıyormuş. Paketlerden markası aynı olan altı tanesini evinde beslediği kedileri için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paketlerinin sayıları eşit olduğuna göre Zeynep mamalar için toplam kaç lira harcamıştır diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mesela barınağa verdiği A marka ve B marka mamalardan X tane vermiş olduğunu düşünelim. Eşit sayıda vermiş. Şimdi parasının yarısıyla hangisinden daha çok alabilir? Fiyatı daha ucuz olandan. Demek ki evine götürdüğü o altı tanesi ucuz olan A markadan. Yani A marka aslında X artı altı tane. B markada X tane. Şimdi bunlar paraların yarısı olduğu için adedini fiyatıyla çarptığımızda iki durumda da parasının yarısı eder ve bunlar birbirine eşit olur. otuz x artı yüz seksen eşittir elli x, yüz seksen eşittir yirmi x, x eşittir dokuz. Yani dokuz tane. A mar-, B markadan dokuz tane almıştır. Bu da şuna x demiştik. X taneydi. Bu da x artı altı taneydi. O zaman A markadan da on beş tane almıştır. Mamalar için kaç lira harcamış? O zaman şöyle yapıyoruz. A marka için otuz çarpı on beş dört yüz elli. Hatta yarısı bu, B de dört yüz elli olur, dokuz yüz olur. B'yi de yazalım isterseniz. Bu da elli liraydı. dokuz tane almış. dört yüz elli toplamda dokuz yüz T L harcamıştır. Üçüncü sorumuz, yükseklikleri eşit olan dik dairesel silindir şeklindeki iki eş pakete diyor. Kakaolu ve va-, vanilyalı bisküviler tabanları şiş-, çakışacak şekilde aşağıdaki gibi tek sıra halinde yerleştiriliyor. Kakaolu bis-, bir bisküvinin yüksekliği vanilyalı bir bisküvinin yüksekliğinin yarısıdır. O zaman şöyle diyelim, vanilyanın yü-, yüksekliğine x dersek kakaolu bisküvinin yüksekliği iki x dersek kakaolu x olur. Paketlerden birine üç vanilyalı iki kakaolu bisküvi konulduğunda paketin boş kalan kısmının yüksekliği on şekilde görünüyor zaten. Diğer pakette de bir vanilyalı iki kakaolu konulduğunda paketin boş kalan kısmının yüksekliği on dört santimetre oluyor.
Tam dolu bir pakette diyor ki bize vanilyalı ve bisküvi, e, vanilyalı bisküvi sayısı kakaolu bisküvi sayısına eşit olduğuna göre pakette kaç tane bisküvi vardır? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunların boylarını yazalım. X, X. Şunlar iki x'ti. iki x, iki x. O zaman bu paketin yüksekliği ne oluyor? altı x, sekiz x artı on ediyor. sekiz x artı on. Aynısını burada yapalım. X, X, iki x, on dört de burada. Bunun yüksekliği de dört x artı on dört ediyor. Denklemimizi çözdüğümüzde dört x eşittir dört, x eşittir bir. Yani kakaolu bisküvinin yüksekliği bir, vanilyalı bisküvinin yüksekliği de iki çarpı birden iki oluyor. Bize diyor ki eşit sayıda bisküviler kakaolu ve vanilyalı konulsun. Yani şöyle düşünelim. Bir bir santimetrelik, bir de iki santimetrelik. Yani her üç santimetrede bir tane vanilyalı, bir tane kakaolu bisküvi var. O zaman bizim yüksekliğimizi bulalım. Şuradan x yerine bir yazdığımızda paketin yüksekliği sekiz çarpı bir artı ondan on sekiz santimetre. Bu on sekiz santimetrenin içinde kaç tane üç santimetre var ona bakacağız. Çünkü her üçte bir tane vanilyalı, bir tane biskü, e, kakaolu bisküvimiz var. on sekiz bölü üçten altı tane üç santimetre var. Yani altı tane vanilyalı, altı vanilyalı, altı da kakaolu bisküvi olmak üzere toplamda on iki bisküvi olur. Cevabımız da B seçeneği. Dördüncü sorumuz, bir telefon şirketi diyor müşterilerine fatura ödemelerinde iki indirim seçeneği sunmuştur. Birinci seçenek fatura tutarından yüzde on indirim. İkinci seçenek fatura tutarından dört T L indirim. Birinci seçeneği tercih eden müşteri ikinci seçeneği tercih etmiş olsaydı üç lira daha fazla ödeme, ödeme yapacaktı. Buna göre müşterinin fatura tutarı kaç liradır? Şuradan şunu anlamamız gerekiyor. Birinci seçenek ikinci seçenekten üç lira daha az. O zaman birinci seçeneğe üç lira eklediğimizde eşitlenecek bu fatura tutarları. Şimdi faturamıza şöyle faturaya yüzde sorularında sayımız yoksa yüz x dersek yüz x'in yüzde on arkadaşlar doksan x eder zaten. yüzde onu on x eder. on x indirim yapıldığında doksan x oluyor. Bu birinci seçeneğimiz. Birinci seçenek şöyle birinci seçenek diyelim. Bu doksan x'miş. İkinci seçeneğin ise fatura tutarından dört lira eksik diyor. Yani yüz x eksi dört. Ama bir de bize şunu belirtmiş. Birinci seçeneği tercih eden ikinci seçeneği tercih etseydi diyor üç lira fazla öderdi. O zaman ben birinci seçeneğe üç lira eklediğimde bu seçeneklerin fiyatları birbirine eşit olur. Şimdi eksi dördü sola attığımızda yedi, doksan x'i sağa attığımızda on x eşittir yedi oluyor. Biz faturanın tutarını bulmak istiyorsak faturaya yüz x dediğimiz için yüz x'i bulmamız gerekiyor. Eşitliğin her tarafını on ile çarptığımızda yüz x eşittir yetmiş T L olur. Cevabımız da D seçeneği. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki kareli zeminde diyor verilen A noktasından yola çıkan bir hareketli eğimi bir olan yolu izleyerek ikinci duraktaki noktalardan birine. Şimdi şuradan eğimi bir olan bir noktaya ulaşmamız lazım. Bunun dikey yüksekliği zaten üç birim. Eğimin bir olmasını istiyorsak dikey bölü yataydan yatayın da üç olması lazım. O zaman A'dan üç birim yataya gideceğiz. Şöyle bakın şuraya geliyor. Şu yolu izlemesi lazım. üç bölü üçten bir. Ulaştıktan sonra bu noktadan eğimi iki olan yolu izleyerek üçüncü duraktaki noktalardan birine. Bu kez eğim iki olacak. Dikey uzunluğa bakıyorum yine. iki, dört. Eğim iki olmasını istiyorsam iki eşittir. Dikey uzunluğu dört. Yatay uzunluğun iki olması gerekiyor. O zaman iki birim sağa doğru gidiyoruz. Yani şu yolu izler arkadaşlar. H noktasına gelir. Şöyle belirtelim. Bunun da eğimi iki. Sorumuza devam ediyoruz. Ardışık iki durak arası izlediği yollar doğrusal olduğuna göre bu hareketli üçüncü durakta bulunduğu noktadan eğimi üç olan yolu izleyerek dördüncü duraktaki hangi noktaya ulaşır? Bu kez eğimi üç olan Dördüncü duraktaki noktaya gitmemiz lazım. Eğimi üç olması gerekiyor arkadaşlar. Şunun dikey uzunluğunu sayıyoruz. üç, üç de böyle altı. Eğimin de üç olmasını istiyorsam dikey altı, yatayında iki olması gerekiyor. altı bölü ikiden üç olsun. O zaman yine şöyle iki birim sağa geldim. Şu yolu izleyecektir. altı bölü ikiden üç. Yani K noktasına ulaşır bu kişi. Cevabımız da A seçeneği oluyor. Şekli bir görelim yine şöyle. Altıncı sorumuz, Ahmet her gün kumbarasından aynı miktarda para alarak harcıyor diyor. Ahmet'in kumbarasındaki para miktarı ile harcadığı toplam para miktarını gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir diyor. Grafiğe göre Ahmet'in kumbarasındaki para kaçıncı günde biter? Arkadaşlar şu ikisinin kesiştiği yerde paralar eşit demek ki şurası. Mesela şuraya x dersek kumbarada elli T L varmış. Ne kadar para harcamıştır o zaman? X lira pa- para harcamıştır. Bakın X lira on gün içinde X lira para harcamıştır. Harcanan para miktarı X. Peki X lira harcıyorsa elli liradan ne kadar para kalmıştır? elli eksi X. Ve burada eşitlik varsa bu iki değer harcanan ve top, e, harcanan para ile kalan para birbirine eşit demektir. Yani X eşittir elli eksi X, iki x elli, X eşittir yirmi beş. Yani şurası yirmi beş T L'ymiş. Peki bu yirmi beş T L'yi kaç günde harcıyor? on günde. on günde yirmi beş T L'yi on günde harcarsa tüm parasını yani elli T L'yi kaç günde harcar? Baktığımızda doğru orantı şura iki katı ise burada iki katı olur. X eşittir yirmi günde parasının tamamını harcamış olur. Cevabımız da A seçeneği oluyor. Doğrusal denklemlere ait çıkmış L G S soruları bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.